Ee, o yüzden bunu videoyu hızlı yapacağım. Yumurtayı soydum arkadaşlar. Şöyle. Arada bir kopukluk olacak ama. Normal yumurta, piş, normal bizim yumurta. Şöyle. Hemen kesiyorum. Kesilmiyor da. Açıyorum. Açıyorum. Açtım. Bu ne?
O e, horoz yumurtası.
Arkadaşlar homo, homoz yumurtası çıktı. <laughs> Horoz yumurtası çıktı. İçinde ufacık sarı var.
Tamam, sarı varsa tavuktur.
Ufacık.
Tamam, olsun tavuk.
Tavukmuş. Tadını şimdi normal yumurta gibi kokuyor.
Tat.
Hakkımızda hayır. Normal yumurta la bu.
Tamam. Kapat şimdi.
Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay. Mükemmeldi. Perfect.